Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün görevleri yaptık bildiğiniz üzere. Elde ettiğimiz para miktarı yaklaşık olarak 245-43 milyon o civarlarda. Toplamda bu kadar malzeme çıktı. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Bence güzel. Yani burada gördüğünüz gibi bir sürü malzeme var. Bunlar boosterlar. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi örneğin skill planlarda gördüğünüz gibi ilerleme yapmasını sağlıyor. Her skill planın kendine ait yetenekleri var. O yeteneklere ait yükseltmelerle ilerliyorlar. Mesela misalde Prediction'la Willpower. Mesela bu ikisi bu skill'lerin yükselmesinde etkili rol oynuyor. Evet, bu arkadaş bunların her birine 8 ekliyor. 8 puan ekliyor. Peki puanları nereden görebilirsiniz? Buradan karaktere girdiğinizde şurada attributes kısmında görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hepsi 20 puan şu anda. Basic. Hiçbir şey kullanılmıyor. 20 puan olduğu zaman buradan tıkladığınızda herhangi bir şey gördüğünüz gibi kasılan bir şey tıklamamız lazımdı. Bir dakika. Lan drone'a tıklayalım. Buldum. Mesela buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi en altında rate 15 yazıyor. Yani dakikada 15 skill point veriyor diyor. Gördüğünüz gibi 20'de 15 skill point veriyor. Bunu kullanarak ve üstüne ekleyerek daha çok skill point, yani 15'ten daha fazla, yani dakikada 15'ten daha fazla skill point kazanabilirsiniz. Tabi bunun yanında implantlar da var. İmplantlar da göstereyim size. Marketten yine takıldı, takıl. Marketten implant kısmına girdiğinizde burada implantlar var. Ve bu skill hardening var. İmplantlar şöyle çalışıyor. 5 slot var. 5'ini de kullanabiliyorsunuz. Her biri ayrı ayrı yetenekler veriyor bu arada. Ve fiyatları, her birinin fiyatı farklı. Bunlar standartlar. Gördüğünüz gibi. Mesela bunlar baktığınız zaman görebilirsiniz. Artı 5 veriyor puan olarak. Ama omega. Mesela şunlar da alfalar. Mesela artı 1 veriyor bu. Bu da artı 2 veriyor. Zaten yazıyor. Neye verdiği, neye bonus verdiği yazıyor. 1'den 5'e kadar bunları kullanıyorsunuz. 5'ten sonra burada hardener'lar var. Hardener'lar da işte İsterseniz 6. slotta armor, 6. slotta mesela armor implant taktınız. Üstüne bu implantın daha da iyi, daha da güçlenmesini istiyorsanız bununla ilgili implantlar ya da işte missile ilgili ya da işte navigasyonla ilgili, neural enchant'la ilgili böyle bu şekilde gidiyor. Target de var. Bunları ekstradan kullanıyorsunuz bu şekilde. Gelişiyorsunuz. <clears throat> Tabi burada boosterlar var. Bunlar ilaç. Yani şu bize de oyunun bize verdiği ilaçlar gibi şunlar. Bunlar belli bir süre etki eder ve belli bir şey etki eder. Mesela örnek veriyorum, bu data analizer virüs kondene etki ediliyor. Bir de scan probe strength'e etki ediyor. Ve işte bunların süreleri var gördüğünüz gibi. Ne oldu? Buraya kaydı. Bunların süreleri var gördüğünüz gibi. Mesela bu süre içerisinde bunun kullanılması gerekiyor. Satabilirsiniz, kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Biz ne yapacaktık? Şöyle. Gördüğünüz gibi biz bu şey event'ını bitirdik. Harvest. Crimson Harvest event'ını bitirdik. Ve buradaki bütün her şeyi aldık. Bu da bize 100 plex kazandırdı. Üstüne üstlük belli başlı şeyler verdi. Mesela şu kutu. Şimdi sizlerle birlikte bu kutuyu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Normalde satarsanız güzel para veriyor. Ama biz açmayı tercih edeceğiz. Hep birlikte açıyoruz. Evet. İlkin elbise verdi. Bir şeyler verdi. Yani bakalım. Hızlandırıcı. Yine hızlandırıcı verdi. Ve malzeme verdi. Courier Blueprint diye bir sandık daha verdi. Bunu da açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkıyor. İki tane blueprint verdi. Bir tanesi yok. Bu blueprint değil zaten. Skin. Diğeri evet. Courier Blueprint verdi. Çok bir şey vermiş olmadı. Bu çok pahalı bir şey değil. Find the contract diyoruz. Gördüğünüz gibi 30-40 milyona satılan bir şey. Şansımıza bu çıktı. Yapacak bir şey yok. Böyle şeyler olabiliyor. Yani burada bir hızlandırıcı almış olduk. Bir tane elbise almış olduk. Bu şekilde oldu. Hani evet.
Baş mı çıktı lan?
Ya courier çıktı. Ya çok bir şey çıkmadı.
Baş çıktı işte.
Taş çıktı. Ya bir şey olmaz. Maksat event etkinliği yapmaktı. Bunları buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar.
Başını aldın mı?
Ya videoyu sabote etme. Sesini mi kapatayım illa?
Kardeşim Allah Allah, gerçekler acıdır.
Ya bir şey anlatıyorum araya.
Vermedim mi log?
Allah'ım ya.
Neyse arkadaşlar, bunları satabilirsiniz. Ya da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Benim yani şu an mesela şunları da gösterebilirim aslında. Mesela örnek veriyorum, şöyle bir elbise çıktı. Bu elbiseyi kullanmak istiyorsunuz. Zaten 300 binlik bir elbise. Benim aslında başka şeylerim var mıydı? Mesela burada da varmış gördüğünüz gibi elbise. Şimdi kullanmak için aslında şurada da şapkamız varmış. Ha, şey varmış. Bunlar bu mu? Nasıl yapıyoruz? Şuraya tıklıyoruz. Karakter ekranına giriyoruz. Karakter ekranına girdiğinizde gördüğünüz gibi mesela ilk kez açtığımız için gözünü mözünü her şeyini ayarlayabiliyoruz. Bu sonradan da yapabilirsiniz bir şey. Şimdi elbiselere geldiğimiz zaman burada elbiseler var. O bir elbise. Ondan dolayı buradan bakarak bulmanız gerekiyor. Burada olması gerekiyor yani. Büyük ihtimal buradadır. Aslında burada güzel şeyler varmış ha. Elbiseyi bulamadım ama. O da ayrı bir durum. Neyse, gözlük de varmış mesela. Ayakkabılar. Buradan tabii karakteri uzaklaşıp görebilirsiniz. Outfit. Bunlar da var. Değiştirebilirsiniz. Next dediğiniz zaman karakter değişmiş olur. Buradan yani arka planı değiştirebilirsiniz. Şekli şemalini değiştirebilirsiniz. Nasıl görüneceğine karar verebilirsiniz. Sonra uzaklık yakınlık ayarlayabilirsiniz. Duruşunu şeklini ayarlayabilirsiniz. Sonra finish dediğiniz zaman böyle değişecektir. Karakterinizin şeklini nasıl değiştirirsiniz? Şuradan karakter ayarları kısmı var. Buna tıkladığınızda karakterinizin şeklini değiştirebilirsiniz. Aldığınız, parayla aldığınız her şeyi buradan görebilirsiniz. Mesela bak şu gördüğünüz ödülün verdiği, tabi üstümde bu olduğu için görünmüyor. Bunu iptal edebiliyor muyuz? Şöyle çıkarsam. Aynen. Mesela şu an burada kasayı açtığımızda çıkan çöp malzemelerden biri hemen burada görünüyor. Diğeri de galiba <clears throat> ödül evet burada. Mesela bu da o şeyin verdiği. Bu da günlük görevlerden gelen. Yani daha doğrusu bu ödül zamanında gelen bu. Mesela şu da şöyle görünebiliyor. Biz bunu alalım. Zaten bu bir şey etmiyor. Mesela buradan button deyip giydiğiniz pantolonu da değiştirebilirsiniz. <clears throat> Şu sanki yakıştı. Mesela ayakkabı olarak da burayı değiştirebilirsiniz. Mesela gözlük takabilirsiniz. Otobüs şoförü gibi.
Otobüs şoförü gözlüğü. Evet, maskemiz de varmış. Bu da o şey, günlük oyuna başladığımız zaman görevlerden gelen maske de takabilirsiniz ya da takmayabilirsiniz. Gözünüzü, saçınızı, mesela gözümüzü ne yapalım? Var mı burada böyle? Bu mesela hiç görünmüyor. Zaten gözlük taktığımız için hiç görünmüyordu zaten. Saçımızı burada değiştirebilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. Üst rengini değiştirebilirsiniz. Yani buradan istediğiniz saç rengi, saç tasarımı mevcut. Yani oranlardan. Oranlardan bu şekilde karakterinizi yeniden dizayn edebilirsiniz. Bu şey için, piercing falan yapabilmeniz için ama işte bizde o yok şu an. Bunun için ayrı bir şey lazım. Daha sonra geldiniz. Burayı anlatmıştım. Bir daha anlatayım. Daha doğrusu burayı bir daha anlatayım. Böyle bu şekilde poz belirliyorsunuz. Bu şekilde arka plan belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz karakterinizi sol tarafa tıklayıp istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi mesela sağa tıklayıp ayar yapabilirsiniz. Kafanızın şeklini, yerini. Daha sonra bittikten sonra final diyorsunuz ve sonuçlandır dediğiniz zaman bakın bunlar gitti. Çünkü onları giymiş bulundu. Üstünde şu an. Bu şekilde karakteriniz tekrardan oluşuyor. Tabi bunun bu chat'e falan yansıması biraz zaman alıyor. Sizde böyle görünse bile normalde bazı insanlar böyle görünmüyor. Bu da biraz zaman alıyor. Ama sonuçta karakter yani karakterinizi değiştirebiliyorsunuz tekrardan. Bu da iyi bir şey. Geldik, bu ödülleri satacağız şimdi. Satacağız derken bunları hani elimizden çıkaracağız. Şöyle market dediğimiz zaman takıldı, açıldı. Gördüğünüz gibi burada 600'den 695'ten satılıyor. 1 milyona da oradan, 1 milyona da 7 jump ötede bir yerde alınıyor. Bunu NPC alıyor. Birinin bir şeyin NPC mi insan mı sattığını anlamak zor. Ama şöyle bir şey var. Genelde NPC'ler bir yıllık açar. Gördüğünüz gibi. İnsanlar genelde bir yıllık açamıyor.
Ne kadar açabilir mesela sell dediğimiz zaman? En fazla 3 aylık açabiliyormuş gördüğünüz gibi. Mesela bunda 3 aylık yok. Ondan dolayı 1 yıllık alım var. Şimdi şöyle bir şey var. 600 900 965'ten satıyor. Burada 40.000 gibi bir kar görünüyor ama sizin vergileriniz olduğu için bu kar aslında yok. Mesela bunu alıp buradan 965 bini alıp 1 milyon sattığınız zaman kar edecekmiş gibi duruyorsunuz ama etmiyorsunuz. Onu söyleyeyim. <clears throat> Çünkü öyle bir mantık yok. Bizim vergilerimiz var. Vergiler olduğu işin içine girdiği zaman hiçbir işe yaramıyor. 7 can pötede bundan var. Tamam, bunu anladık. Şimdi diğerine bakalım. <clears throat> 7 çarpı ötede bundan da alan var. Yani aslında biz bu ikisini 7 çarpı öteye götürdüğümüz zaman buraya çözülüyor gibi iş. Peki biz buraya set dediğimiz zaman low'dan falan geçiyor muyuz? Hayır, geçmiyoruz. Çok güzel. Mesela şununla şunu aldım. Götürüp satacağım. Şunlar booster. Skill'leri hızlı kasmanızı sağlar. Ondan dolayı şöyle yapalım. Şundan bir tane consume edelim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Buraya geldiği için bana 6 puan verdi. Ekstra 6 puan. Ekstra 6 puan şuraya. Gördüğünüz gibi 20'den 26 yaptı. Bunu 19'dan 25 yaptı. Şu Remap Now'ı sadece 2 defa yapabiliyorsunuz. Şöyle yılda bir defa yapıyorsunuz. 2 defa yaptıktan sonra yılda bir defa yapabiliyorsunuz. Oyuna girdiğinizde size serbest bırakıyor. Bir kere yapabiliyorsunuz. Ondan sonra her yıl için bir defa yapabiliyorsunuz. Bu ne mesela örnek veriyorum. Ben <clears throat> özür dilerim. Mesela ben askeri şeyler kasacağım. Bana ne lazım? Wildow'da Perfection. Ne yapacağım? O zaman Wildow'la Perfection'ı fullleyeceğim. Diğerlerini kısacağım. Mesela Memory'yi kısacağım. Intelligent'ı kısacağım. Karizmayı kısacağım. Wildow'la Perfection'ı fullleyeceğim. Bu şekilde yapacağım. Ve bunlar her Wildon ve Perfection verenler, mesela gemiler de öyle galiba. Evet. Bu silahlar ve gemiler, yani silahlar, misiller ve gemiler bu şekilde daha hızlı kasılacak. Ben bunu yaptığım zaman. Bunu yaptığım zaman. Ya da mesela örnek veriyorum, siz bu karakteri mining yapmaya karar verdiniz. Senede bir defa. Bu şekilde mesela yapıp sürekli değiştirebilirsiniz. Ama yılda bir defa hakkınız var. Yapmayacağız. Yani yapmıyorum. Dengeli gitmesini istiyorum. Peki niye dengeli gitmesini istiyorum? Aslında şöyle. Şimdi <clears throat> Magic 16 diye bir sistem vardı. Daha önceki videolarda hatırlarsanız. Magic 16 geminin yani bütün gemilerde geçerli basic skill'lerdi. Bunlar neydi? Engineering, Shield, Navigation, pardon, Engineering, Navigation, Targeting, bunlar. Mesela bunlar bütün şeylerde aynı. Bütün gemilere etkisi aynı. O yüzden mesela örnek veriyorum, Engineering'i bitirdiniz. Engineering'i bitirdikten sonra döndünüz, mesela Navigation'ı bitirdiniz. Navigasyonu bitirdiniz. Navigasyondan sonra Targeting'ini bitirdiniz. Targeting'i bitirdikten sonra artık Magic 14 diye bir şey kalmıyor. Mesela Shield kasacaksanız Shield'a, Armor kasacaksanız Armor'a. Sonra mesela gemilere doğru ya da silahlara doğru dönüyorsunuz. Anladınız mı? Şimdi bunu yaptıktan sonra Magic 14'ü kastıktan sonra diyelim ki bunu şey yapmayacaksınız. Madenci, buradan hiçbir şey kasmayı düşünmüyorum ben dediniz. Madenle işim yok benim. Tamam. O zaman oradan remove yapıp şu ikisini ve gemilere çevirebilirsiniz. Böylece gemileriniz daha hızlı kazılır. Daha hızlı yetenek kazanırsınız. Ondan dolayı bu önemli. Bunu yapmanız lazım. Şimdi ben götüreyim bunları satayım. Bunlar da 200 küsür lira. Bence güzel bir şey olacak bana. Güzel bir para kaynağı olacak hiç yoktan. 2 beden olduk. Bari 200 milyon kazanalım. Evet. Şimdi gidiyoruz. Bir iki jump yapıp bunun satışını gerçekleştireceğim. Siz de görün. Gidişimi, satışımı falan. Olmazsa buraları kesip hızlandırırım. Sorun değil. Bazı şeyleri böyle video kısa tutmak için kesip duruyorum. Bu sefer de anlam bütünlüğü kayboluyor diyorlar. Ondan dolayı artık bu şekilde yapmaya karar verdim. Hızlandıracağım videoları. Aslında planlamada ne var bilmiyorum.
İtem hangarı alıyoruz. İtem hangarı aldıktan sonra satış işlemini yapıyoruz. Sell diyoruz. 3 aylık dersek satılmaz. Hemen sat diyoruz. Bu yok diyor. Niye yok diyor bundan? Şöyle markete bakıyoruz. Demek ki bu kadar almıyor. Ne kadar alıyor? 1123. Hemen bunu 1123 diye ayarlıyoruz. 190 lira. 15 milyon da bizden kesti. Gitti gitti 15 milyon. 190 lira ödedik. Evet, sonra bir daha bunu sell yapıyoruz. Aynı şekilde gitti. 4 milyon da oradan kesti. 270 lira paramız oldu. Şimdi Dodi'ye geri döneceğiz. Terran Fruit Dodi. Bilgilendirme. Ne geldi, ne gitti, ne yaptık, ne ettik. Onu görmek için. Bunu başka bir videonun önüne ya da arkasına da ekleyebilirim.
Bağış çıktı değil mi?
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Ya da kendinize iyi bakmayın. Ne yaparsanız yapın hadi arkadaşlar, kendinize ne yaparsanız yapın. Ben Metin'e yapacağım. Hadi görüşürüz.